Yarın olası bir erken seçim durumundaki aklındaki lider kimdir?
Temel Karamollaoğlu.
Temel Karamollaoğlu.
Evet.
Neden?
Çünkü adamın üslubu, e, siyasete yön veren bir üslubu var. Gerçekten bir e, üslupla konuşuyor. Çünkü öbürleri hakaret ediyor. Hakaret ediyor. Yani çok çirkinleşti her şey yani. Ama adam hakaret edildiği halde adam kardeşim diyor. Ben o yüzden Temel Karamollaoğlu'nun üslubunu çok beğeniyorum.
Ne var abi geçmişinde? Kardeşimiz bilmiyorsa da sen bilgilendir. Gel abi.
Reisim ben sana şunu sorayım.
Gel abi sor. Gel tamam abi. Sen dolu işlerle uğraş o zaman. Buraya boş ver. Biz boş işlerle devam edelim. Parlamenter sisteme peki devam edilmeli mi? Başkanlık, pardon özür dilerim. Parlamenter sisteme dönülmeli mi? Başkanlık sistemi devam etmeli mi?
Bence dönülmeli. Çünkü bir, bir ülke bir adama devredilemez yani. Adam sorgulanamıyor, hiçbir şey yapamıyor. Ne isterse oluyor. Bugünkü T B B'nin hiçbir hükmü yok ki. Yani adam ne isterse tek başına çıkarıyor, istediğini yapıyor. Bence çok güzel bir şey yaptılar. Allah'ın izniyle de çok güzel olacak ve bu başımızda gidecek. Çünkü gençlerin artık hiçbir şey ümidi kalmadı.
Peki Temel Karamollaoğlu tek başına aday olur da kazansın ister misin?
İsterim, niye istemiyorum?
E hani tek adamla karşıydı?
O anlamda değil. Gene sorgulanabilir. Sor, bak sorgulanabilen olsun.
Aynı şey soruyor.
Bak sorgulanabilen olsun. Tek adam derken
Başkanlık sisteminde desteklemem diyorsun ama.
başkanlık sistemine destek sorgulanabilen olsun. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz hata yapabiliriz. Bugün e, yola çıkarken onlar ne diyorlardı? Biz İslamcıyız, şu buyuz diyorlardı. Bugün dini kullanarak yapmadıkları iş kalmadı ya. Ülkeyi ne hale getirdiler? Yani gençlerin hiçbir şeyden ümidi kalmadı. Bizi mahvettiler ya.
Niye abi?
Ya abi siz, siz
Dünyaya geldiniz kardeşim. Teknoloji var, her şey var. Yazıklar olsun size. Bu memlekette Z kuşağı diye bir şey yakalamışlar. Onun peşinden sizi kandırıyorlar. Siz bir şey görmediniz kardeşim. Hastanelerde gece saat üçte gidip kuyruk beklemediniz. İlacın yarısını alıp yarısını almamaz, almamazlık olmadı.
şimdi ilaç alacak para yok, para. İlaç alacak.
Ne parası yok ya.
Şimdi de kuyruk bekliyoruz diyorlar abi.
Devlet sana bedava bakıyor ya. Devlet sana bedava bakıyor ya.
Abi şimdi, şimdi de kuyruk bekliyoruz diyorlar abi.
Devlet sana bedava bakıyor. O bekleyeceksin tabii ya.
E geçmişte kuyruk vardı diyorsun abi şimdi.
Alamıyordun. Gece saat üçte gidiyordun kuyruğa. Hastanede kuyruğu tedavi olamıyordun tedavi. Bu insanlar ki ya bırakın kimliği
Randevu yok diyorlar abi ama.
Hocam ben sana kritik soru soruyorum. Hocam bir dakika.
kimliği bırakıp hastaneden çıkıyordun.
Aynesi, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Kimliği bırakıp.
Temel Karamollaoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener bugüne kadar bu vatan millete ne yaptılar göster. Bir tane yapılmış bir şey göster. Ben kabul edeceğim sana eyvallah diyeceğim. Göster. Ne yaptı bu memlekete?
Ya Tayyip Erdoğan ne yaptı? Sen onu bana söyle ya.
Baba Marmaraylar, Marmaraylar,
Ne yaptı bak.
Şuna yapmayın, yapmayın.
metrolar, yollar bunları dedem mi yaptı?
Sana ben başka bir
Bak
Bak.
Marmaray senin karnını doyuruyor mu?
babacım, babacım güzel insan bak.
Ma- Marmaray senin, bana bak bana.
Ben seninle tartışmıyorum. Sen Müslüman mısın?
Marmaray senin
Elhamdülillah Müslümanım.
Ben de kardeşiz eyvallah.
karnını doyuruyor mu?
Bir eli sıkışalım kardeşiz.
Ya
Eleştirebilirsin. Hani sen diyorsun ya yapılmış bir şey söyle diyorsun ya bak yapılmış bir şey söylüyorum.
Temel Karamollaoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu.
Ki açım diyor, asfaltı mı yiyeceğim diyor adam.
Abi olay tartışıyor, yapılmış bir şeyini söyledi de söylüyorum.
Arkadaş tamam.
Yapılmış bir şeyini söyler misin? Söyle.
Seçim Bir dakika, sakin sakin.
Yaptığı bir şey söyle, ben eyvallah diyeceğim. Ben seni tartışmayacağım bak.
Sivas'ta sadece on bir ayda yirmi sekiz tane fabrikanın temelini atmış bir adam bu. Temel Karamollaoğlu, bir araştırın bakın lütfen. Erbakan Hoca onun için ne demiş onu bir araştırın bakın. Bugün havalimanları yapılıyor değil mi? Çok güzel bir şey. Bugün Kütahya'da bir havalimanı yapılmış. Yıllık bir milyon garanti uçuşu verilmiş. Bir yılda orada doksan sekiz bin kişi uçmuş. Geri kalan parasını senin cebinden alıyor ya bu millet. Sen bunu hepsini sen veriyorsun ya. Bu nasıl bir mantık bak.
Zafer Havalimanı değil mi?
Evet bak. Hastane yapıyorlar bak. Hastane yapılması gerçekten çok güzel bir şey. Hastane yapı bak. Hastane yapılması gerçekten çok güzel bir şey. Ama bir milletin adamı diyebilir mi ki ya şu kadar hasta olacak, şu kadar hasta garantisi bir millet e, başkan verebilir mi ya?
Hasta garantisine karşı.
Hasta garantisi veriyor ya. Hastane yaptı diyor. E o hasta, o bu kadar kişi hasta olmazsa bunun cebine hasta olmayanlar ödeyecek ya. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Bugün üçüncü köprüyü yapıyor. Diyarbakır'daki adam buranın parasını ödüyor. Niye birinci köprüden geçmek on sekiz lirada, üçüncü köprüden geçmek yüz elli lira? Bunu niye konuşmuyoruz ya?
Peki on gün sonra yaklaşık bir köprü açılacak. Çanakkale Köprüsü. on beş euro muydu en son? Kaç paraydı?
Ben bilmiyorum açıkçası.
on beş euroydu. Sen her şeyi biliyorsun, onu mu bilmiyorsun?
Abi ben bilmiyorum.
<laughs> on beş, on beş euroydu.
Seni, senin yaptığın da yanlış abi. Senin yaptığın da yanlış. Ben sana net konuşayım.
Ben niye yani?
Senin yaptığın yanlış.
Sen dedin ki biliyorum dedin, girdin röportaja.
Ben en azından bilmediğim şeyi bildiğimi iddia etmiyorum ama bildiğim şeyi de ısrar ederim ben.
Bak şimdi. on beş euroydu en son.
Bak senin yaptığın yanlış mesela.
Doğru mudur?
Evet.
Şimdi daha açılmadan tekrar zam geldi üstüne. T L bazında.
Evet.
Ee, bu geçiş garantisi de var mıydı üstüne?
Evet var tabi. Bu kadar kalem bak, yap işlet devlet sistemi var şu an ülkede ya. Şu an adamlar geliyor yapıyorlar. Ya adamların zarar yapma ihtimali yok. Sadece zarar yapan bizim devletimiz ya.
Tamam, çözüm, çözüm önerim var mı?
Hangi verdik?
Çözüm önerim var mı? Bak.
Çözüm önerim var. Çözüm önerim var. İlk önce israfların önüne geçecek. Bir sarayın günlük masrafı on milyon T L olabilir mi ya? Bir saray ya. Bu adam bir kişi ya. on milyon T L gideri var. Bir sarayın ya.
Peki ta, Temel Karamollaoğlu, peki Temel Karamollaoğlu'ndan duydun mu sen?
Allah Allah.
Ben e, iktidara gelirsem e, bunların önüne geçeceğim dedi mi?
İsrafı önleyeceğim diyor. Bak israfı önleyeceğim diyor.
O yüzden
İlk başta. Evet abi. Adam birleştirici bir üslubu var çünkü. Ama abi bunlar gelmiş. Yok İslamcıyız, yok şöyle. Ya Allah ülke şanası. Ya şahlanan bir ülkede üç günde bir benzine mazot gelir mi ya? Böyle bir mantık var mı?
videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bak.
Olaya gelelim. Bak ben şu an ekonomik bir sıkıntının olduğunu kabul ediyorum. Pandemi döneminde büyük devletler, Fransalar, İngiltere'ler maskenin olduğu uçakları birbirinden çaldılar mı? Çaldılar mı? Senin bak, bak belki şu an iç sıkıntı olabilir ama senin ülken güçlü bir ülke, tamam mı? Senin ülken Somali'ye yardım etti mi?
Abi Somali'ye yardım ediyor.
Uçaklar İHA, şu an senin ülken şu an İHA'ya İHA'ları Ukrayna'ya veriyor mu bak?
İsrail'e yardım etti mi? İsrail'e yardım etti mi? Bak tamam.
İç sıkıntıları kabul ediyorum. Maddi olarak sıkıntı yüzde yüz kabul ediyorum.
Ya abi bak. Bak buraya ilk önce biz kendimizi düşüneceğiz tamam bak.
Ama geniş tabloya bak baba.
Bugün biz ekmek yiyemiyoruz ya. Kendi de adamına şey yardım etmiyor, gidiyor İsrail'e yardım ediyor.
Ben sana burada haklısın demiyorum.
Tırlar çıktı, görmüşsünüzdür belki. Araştırın biraz arkadaşlar bak. Tır tır İsrail'e yardım gitti. Bu millete yardım etmiyor, gidiyor İsrail'e yardım ediyor bak.
İsrail'e nereden adım gitti?
Aç bak İsrail, bak İsrail. Sen aç bak, telefonu yok mu?
Telefonum kırık bak işte.
Ben şimdi
He.
Telefonum kırık.
İsrail'i bilmiyorum.
Telefonu kırık hala mı demiyor soruyor?
Yeni yeni telefon alacağım.
E, İsrail'e bilmiyorum ama
Kaç tır İsrail'e yardım
Evet.
bir on gün önce Afganistan'a gitti, doğru mu?
gitti? Hayır abi, geçenlerde
Tren gitti.
Bilmiyorum.
Bak ben gözümle gördüm yani.
İsrail'e kaç tır yardım gitti? Sen bir araştır.
Ya bilmiyorum. Ben yalan konuşmayayım, bilmiyorum.
Televizyonda Afganistan'a. Doğru bir şey mi peki? Nasıl değerlendiriyorsun?
Doğrusunu doğru ya da yanlış diyebilecek bir bilgi birikimim yok. Doğru ya da yanlış diyebileceğim bilgi birikimi olduğu zaman ben zaten konuşuyorum. Şunu söylüyorum. Eyvallah, maddi olarak gerçekten şu an sıkıntı var mı? Ben AK Parti'ye oy vermiş bir insanım ama sıkıntı var diyorum. Ama sen genel tabloya baktığın zaman Ukrayna'ya savaş uçağı verebiliyor muydun bundan önce? Şu an veriyorsun. Somali'ye, Afrika ülkelerine sen maske yardımı yaptın mı? Yaptın mı abi? Bak yaptın de bittisin ya. Bak diyemiyorsunuz hala ya.
Yaptık abi, tamam yaptık.
Bitti abi.
Olay şu, bak anlamadığın nokta kardeşim şu.
Ben zaten iş tabloda sana haklısın diyorum. Bir şey demiyorum.
Bak yardım etmesinde hiçbir sakınca yok, tamam mı? Ama ilk önce kendi milletine yardım edecek bu adam ya. Kendi milleti, kendi milleti açken başka ülkelere yardım etmeyecek abi. İlk önce kendi milleti.
K D V'de yüzde on sekizden yüzde on sekizden yüzde sekize indirdi. Peki şu an e, işte bunun sebebi ne?
E fiyatlar arttı, fiyatlar arttı abi.
Üç gün oldu daha ya.
Esnafın indirmesi lazım baba.
Bu, bunu bunun sebebi işte sizin gibi insanlar.
Esnafın indirmesi lazım. İkinci sebebi de bak. Burada burada da burada da şuna hak veriyorum bak baba. Ben şurada bir dinle abi. Burada şuna hak veriyorum. İki tane mekanizma var. Birincisi indirdiği zaman zabıtanın denetlemesi lazım. İkincisi esnafın vicdanının daha iyi olması lazım abi. İndirdiği zaman indireceksin abi o esnafı. Yani zabıtanın eline öyle iki üç para verip ben çözmeyeceksin bu olayı. Orada devlet sana indir dediği zaman indireceksin abi bunun fiyatını. Yani kendini düşünmeyeceksin. Vatanın milletini düşüneceksin biraz.
Denetlemeler yeterli mi sence?
Değil bence. Orada katılıyorum bak, doğru doğru diyorum ama arkadaşlar diyemiyor bunu.
Peki bunlarla ilgili herhangi bir şey yaptın mı?
Ne gibi abi?
Ya oy verdiğin partinin liderine herhangi bir mesaj atma ya da gidip de ilçe...
Ben mesajımı seçimde atarım abi.
Öyle olur mu? Yani ben sana oy verdim, sen benim hakkımı savunmak zorundasın diye mesaj attın mı?
Seçimde atarım abi. Baktım bu iş düzelmiyor, ben değiştirebilirim.
Veya ilçe başkanlığına gidip söyledin mi?
Abi benim olayım ne? Sen kendini güzel yetiştirirsen orada mesaj atmışsın eyvallah yüzde beş etkiler. Sen kendini güzel yetiştirirsen vatana millete senin büyük hizmetin daha fazla olur. Sen özellikle kendini güzel yetiştir. Biz burada tartışırız. Zamanla tartışın hiçbir faydası olmaz. Ailesi işleri kişinin lafa bakılmaz abi. Sen kendini güzel yetiştir. Vatana millete hizmet etmeye çalış. Gerisi gelir zaten. Anca burada konuşursun abi.
Şu an bak bu ülkede, tamam mı bak, birinci sınıfa giden, ikinci sınıfa giden gençler gen biz, tamam mı? Herkesin bir hayali vardı. Yok doktor olacağım, yok polis olacağım. Bu başımızdakiler bizim hayalimiz oldu. Çoğu genç insan kuryeye mahcup bırakıldı. Bak gençlerin hepsi kurye oldu ya.
Bak burada da çok güzel tespitim var. Bak deminden abilere anlattım. Baba kafayı çalıştır. Buradan birinci el ürünleri, yeni üretilmiş ürünleri al. Etsy diye bir uygulama var. Bak ben sana söylüyorum hatta. Etsy üzerinden dolarla Amerika'ya, Almanya'ya sat baba euroyla. Sat bak uygulamayı söyledim ben sana.
Ya abi bak ben bunu niye yapacağım?
Kafayı çalıştırana iş var.
Bak benim hayalim doktor olmak diye bugün üç milyon Türkiye'de atanamayan üniversite mezunu var.
Kafayı çalıştıracaksın.
Bak üç milyon atanamayan üniversite mezunu. Ya ülkenin sorun, sorunlarını konuşuyoruz şu an.
Ben sana para yok diyorsun ya bak.
Muhalefet ağzı
Esti uygulama listesinde söylüyorum Esti ya. E bak Esti üzerine sat baba.
Bak. Baba bak.
Baksana.
Kafayı çalıştır.
Hastaneyi yaptığını söylesene. Bir dakika.
Söyledim işte.
Bu ülkede uçaklar yapılıyor, Avrupa'ya gönderiliyor, söyledin mi?
Söyledik.
Ama düz konuş Kılıçdaroğlu gibi başka bir şey yok.
Ama söyledi abi, sen çocuğu Ama sen
Ama yerden yere vuruyor. Ama önce onları söyleyecek. Baştan sona kadar.
dedi ki, bak dedi ki hastaneler dedi yapıldı ama dedi hasta garantisi veriliyor dedi. Ben buna karşı.
Neyi kastı? Sen yaşı kaç?
Hasta garantisi veriliyor dedi.
yirmi üç yaşındayım.
Yaşı kaç?
yirmi üç yaşındayım aynen.
yirmi üç yaşındasın. Yani yirmi yıldır iktidar, üç yaşındayken geldi bu iktidar.
Maalesef.
Görmediğin o kadar şeyler vardı ki, anlıyor musun?
Keşke siz de görmeseydiniz abi.
Benim babam, babam sekiz ay hastane kapısı.
Keşke siz de görmeseydiniz bak. Keşke siz de görmeseydiniz.
Çok şükür Rabbime ki öyle bir adam gelmiş bizim başımıza.
Hastaneden muhabbet açıldı. Koskoca koskoca Amerika dediğin ülkede pandemi
Çok şükür.
Ya bak.
döneminde bir dakika.
Bak anlamadığım nokta şu kardeşim.
Pandemide baba baba ben seni dinleyeceğim.
Amerika'dan bana ne? Bak Amerika'dan bana ne?
Tamam.
Ben ülkeme bakacağım.
Tamam.
Dış ülkeler beni alakadar etmez. Şu an ben sadece kendi ülkemde ne oluyor ona bakarım. Amerika'da şöyle olmuş. Bu benim karnımı doyurmuyor. Mübarek adam bak bu benim karnımı doyurmuyor. Yok Amerika şu kadar yardım.
Ben sana kar karnını doyuracak uygulamayı söyledim baba.
Bak. Ya.
Aklını çalıştırırsan yaparsın.
Azıcık kameranın önünden çıkar mısın?
Bak ben sana söyledim bak. Sen sadece eleştiriyorsun. Ben sana çözüm önerisini söyledim bak.
Alsat mı yapsın sadece?
Uygulamayı söylüyorum.
Üretimi yapmasın.
Abi ben şuna geleceğim şu konu değiştirmeden. Koskoca Amerika'da insanlar pandemi döneminde sokakta yattı mı? Senin hangi vatandaşın sokakta yattı pandemi döneminde?
Ya.
Bana bir tane örnek ver.
Bak Fatih'te Fatih'te günde bin kişiye yemek dağıtıyoruz ya.
Haklısın diyeceksin diyeceğim ben sana.
Sen neyden bahsediyorsun ya? Sen haberin var mı bir şeyden? Bak bin kişiye yemek dağıtıyoruz. Yedi senedir dağıtıyoruz.
Sokakta kalan vatandaş.
Sokakta kalan bak çık şu yukarı binlerce kişi.
O zaman ben sana ince bir ayrıntı söyleyeyim mi? Hani bu reklamlar yapıyorlar vesaire yapıyorlar ya. Bak Ümraniye Belediyesi'ne git. Ümraniye Belediyesi'ne git. Hangi partinin? AK Parti'nin. Ümraniye Belediyesi AK Parti'nin olması lazım diye biliyorum. Yanlış konuşmayayım. Ümraniye Belediyesi bugün evi olmayan, yurdu olmayan çocuklara yemek veriyor ve bunun reklamını yapmıyor. Bunu veriyorlar.
E sen ama
Kimse reklamını yapmıyor.
Bunu veriyorlar.
şimdi sen dedin ki bak evi bak kanka ev, evi evi dedin olmayan vatandaş yok dedin.
Üsküdar Belediyesi aynı şekilde bak. Söylüyorum ben sana. Hocam sen bana sor. Şunu anlatayım.
Şimdi diyorsun ki Ümraniye Belediyesi bak sokakta kalan yok demedin mi?
Evi olmayan vatandaş yok demedim. Yalan konuşma abi. Ben kamera kayıtla kamera ben pandemi döneminde hastalıktan dolayı sokakta yatan insan yok dedim ben.
Sokakta kalan yok dedi.
Hastalıktan dolayı bak.
Abi sokakta niye yatsın adam zaten?
Kamera kayıtlarını aç dinle.
Abi sokakta
Amerika'da yattı onu diyoruz, onu diyoruz yani. İnsanlar hastanede yer olmadı sokakta yatmak zorunda kaldılar.
şimdi adam da diyor ki bak aşevinden bahsediyor. Sen sadece pandemi dönemindeki kısımdan mı bahsediyorsun?
Ben pandemi dönemindeki kısımdan bahsediyorum.
O zaman tamam bir şey diyemem.
Hastalıkla alakalı.
Ama bak adam diyor ki biz e, sokakta kalan vatandaşlara
Abi olaya ya tamam sen yanlış
Sen
yemek veriyoruz
anladın herhalde.
mikrofonu bana döndür
diyor.
O yanlış herhalde.
abi. Sen bana mikrofonu döndür. Tamam.
Herkes konuşacak. Eyvallah.
Şimdi sana yemin ediyorum tamam mı? İsterseniz biraz sonra videolarda gösterebilirim. Pandemi döneminde. Pandemi ilk çıktı. Ya devlet sokakta yok tamam mı? Biz çıktık. Yine bak gel istersen çalışmalarımıza katılabilirsin. Sokağa çıkma yasağımıza devletten izin aldık. Bak sana yemin ediyorum devlet sokakta yok ya. Sokağa çıkma yasağında tamam mı?
Git şu yukarıda cami var, tamam mı? Altında yirmi tane evsiz adam var. Gittik onlara yemek verdik. Açlıktan ölüyorlardı. Kimse yoktu dedi ya. Ya sen diyorsun ki kimse yoktu dışarıda. Biz kime yardım ettik o zaman kardeşim? Sen bunun bana hesabını ver. Fatih'te o kadar evsiz var ki gel bir akşam çalışalım.
Ben, ben sana ne diyorum?
Bak.
Ben ev, benim söylediğim muhabbet evsizlik muhabbeti değil.
Tamam bak koronada dedin ki bak bizimle kaldı işte, bak bizimle kaldı, ben onu
Ben şu bak sen dinlemiyorsun baba. Ben seni dinledim mi? Ben seni dinledim baba.
Hastanede diyor.
bahsediyorum.
Bak hastanede Amerika'da Covid olan kişiler hastanede yer bulamadılar.
Hastanede hastanenin almadığı diyor.
Sokakta muayene etmek zorunda kaldılar mı? Senin ülke evet ya da hayır diyeceksin. Senin ülkende böyle bir durum yaşandı mı baba? Evet ya da hayır.
Yaşanmadı.
Bitti baba.
Bu mu yani?
Bitti baba.
Tamam.
Benim sorduğum soru bu. Benim sorduğum bu soru bu.
Tamam.
Amerika küçük ülke oldu. Tamam bitti.
Eleştirebilirsin.
Bir konuda tamamsa öbürleri
Allah Allah.
Tamam baba, Allah'a emanet.
bilatmışsın yani.
Görüşmek üzere.
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah.
Hayır, kıyaslama yanlış yani.
E, Bilmiyorum abi.